Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Efe ile beraber Hot Wheels oynayacağız. Evet.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Efe ile beraberiz. Hot Wheels oynayacağız.
Evet.
Bölüm geçtik. Çok güzel bölümler var. Bakalım arkadaşlar hemen.
Az önceki bölümü geçtik.
Bakın arkadaşlar. Bir önceki bölümde Efe tabii ki kazandı.
Burayı yaptık.
Ee, Efe kazandığı için bir sürü bölüm açıldı burada. Hangisini istersek ona geçebiliriz.
Bunu, bunu.
Tamam, ona geçelim. Tıkla bakalım ne varmış.
Bu daha iyi.
Ee, a, bu şu anda paramız var mı?
Bak şu yere bak.
Paramız varsa arabayı değiştirebiliriz. Ama dur bakalım. Araba yetersiz gelirse.
Şu yere bak.
Oo, önce bakalım neresiymiş burası. Ee, burası bir araba garajına benziyor.
Garaj.
Araba garajına benziyor arkadaşlar.
Du, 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 du.
Ama bu oyun bir harika arkadaşlar. Çok sarıyor. Oyundan çıkmak istemiyoruz.
Evet.
Evet. Bizim arabamız bu.
Yarışa başladı.
Bildiğiniz üzere. Harika bir arabamız var. Tekrar söylemek gerekirse arkadaşlar, bu Hot Wheels'taki gerçek oyuncak arabaların
Baba bak yine yine minibüs gelmiş. Videosunu çekelim.
gerçek oyuncak arabaların arkadaşlar e, burada şeyi var, simülasyonu. Ama e, Hot Wheels fabrikasının gerçekten çıkardığı arabalar bunlar.
Baba bak kaçıncı oldum. Baba kaçıncı oldum?
Evet, kaçıncı oldun? Şu anda dördüncüsün, beşinci oldun. Bakalım bu arabamız yetersiz gelirse mecbur arabamızı değiştirmek zorunda kalacağız. Şu an bir araba garajındayız.
<laughs>
Araba garajına kurulmuş bir e, oyun alanı arkadaşlar burası.
Baba kaçıncı oldum?
Evet. Şu an birinci sıradasın. İleride tabii ki e, de, ileride zorlaşacak bölümler.
Çünkü proyum.
Bölümler zorlaştığı için arabamız artık yetersiz kalacak. Mecbur kazandığımız bölümlerden e, gelen paralarla arabamızı değiştirmemiz gerekiyor.
Araba alacağız. Evet ama
Bir tane araba değiştirdik ama gittik tır aldık. Yani bir tank gibi bir şey aldık. Çok e, yetersiz kaldık.
önceki bölümde görmüşsünüzdür.
Evet, önceki bölümlerimizi izleyebilirsiniz. Orada görebilirsiniz. Orada çok e, kötüydü.
Çok kötüydü. Babam on iki on ikinci olmuştu babam.
Yani yetersiz kaldık. Evet, öyle on ikinci olduk. Ee, bu arada buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz.
Unutmayın.
Evet. Unutmuyorsunuz. Hot Wheels beraber birlikte Hot Wheels oynamamızı istiyorsanız kesinlikle abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Evet, şu an birinci sıradayız.
Evet.
Arkamızda haritada herhangi birisi görükmüyor.
Bu sol tarafımızdaki gördüğünüz şeyler arkadaşlar, e, kablo sarım tahtaları. Bunları bilirsiniz zaten. Daha önce de görmüşsünüzdür. Bakın şu an. Aha. Evet. Efe yarıştan diskalifiye oldu. R'ye bas, R'ye bas. Evet. Şu an üçüncü sıraya, beşinci sıra.
Üçüncü olduk.
Evet. Tekrar R'ye bas. Çünkü buradan e, gücümüz yetersiz geliyor arkadaşlar. O yüzden. Biraz geriye git. on ikinci olduk gördüğünüz gibi. Evet. Heh, şimdi geri dön. Bu bölümde böyle bir talihsiz bir olay oldu.
Yanlışlıkla on ikinci olduk.
Yanlışlıkla on ikinci olduk. Evet.
Benim sayem.
Ah. Yani bazı zorlu yerler var. Zorlu yerleri oyuncak arabamız geçemiyor.
Geçtik.
Geçtik ama artık diğerleri belki de yarışı bitirdi yani.
Ne alaka?
Final turundayız. Kimse yok haritada gördüğün gibi. Ne alaka diyorsun ama hiç kimse yok. Herkes git.
Ne alaka?
Herkes gitmiş abi.
<laughs> Ya ben turbo istiyorum.
Bizim bu bölümü geçmemiz çok zor.
Turbo yok mu? Turbo. F iki falan C X.
Yiğitan da geldi bu arada. El sallıyor size. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arabalar düştü.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, dokuzuncu olduk. Nasıl olduk ben de anlamadım.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arabaların hepsi arkadaşlar şanstan arabalar kaza yaptı. Birbirine çarptılar.
Ya oradan düştüler.
Düştüler mi?
Evet.
He.
Kanalımıza abone
Daha sekizinci
Biz şu an
olmayı
oldum.
sekizinciyiz ama
on ikinciydik,
unutmayın.
yani çok da geçebileceğimizi pek sanmıyorum.
sekizinci oldum.
Birinci olacağımızı hiç düşünmüyorum ben.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Ya ben orayı...
Lütfen kanalımıza
Yo! Altıncı oldum.
üzülmene hiç gerek yok. Zaten orada çarpmıştık. Bir sonraki bölümde daha iyi oynayacağız. Ee, tamam, bu turu bir, ta-, bir daha oynayalım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Dur.
Bye bye.
Arkadaşlar bu turu geçebileceğiz mi? Tekrardan oynuyoruz.
Alt L.
Bye bye.
Dur, alt L başka bir şey.
Şimdi sen replay yaptın az önce. Continue diyeceğim. Neye tıkladım?
Buna.
Evet, bu bölümü tekrar oynayalım o zaman. Bu bölümü tekrar oynayalım. Yeni bir yer mi açılmış? Yok, aynı yerler. Az önceki bölümü oynayacağız Efe. Heh, burayı.
Bir sürü araba mı var? Bana mı öyle geliyor?
Ee, bir sürü araba varmış. Harika arabalar var. Bu iyi duruyor.
Arkadaşlar.
Monster Truck.
Bak güçleri yukarıda görünüyor, tamam mı? O, o çok ağır bir arabaya benziyor.
Arkadaşlar. Abone, abone olmayı unutmayın. Bir de kanalımıza.
Evet, bu da güzel. Kanalımızı beğenip videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu?
Bunu al, bunu al, bunu al.
Ben bunu sevdim.
Tamam hadi bunu al. Ama bunlar, bunlar yüklü değil herhalde. Yukarıdan e, satın alıyorsun. Bence. Bak yukarıda alınacak şey var. Tamam biz kendi arabamıza gelelim. Arabamıza gel. Kendi arabamıza gel. Bak bunların üstünde öyle bir işaret yok. Hot Wheels Garage.
Happy Garage.
Evet evet üstünde yazıyor, gördün mü? Hot Wheels Garage yazıyor.
Boing boing.
Burası e, Hot Wheels'ın garajıymış.
Boing boing.
Evet.
Boing.
Belki de ileride üretim tesisinde yapacaklar arkadaşlar.
Boing boing.
Çok heyecanlı bölümler gelecek.
Boing boing. Boing boing.
Şu an tabii ki on ikinciyiz.
Boing.
Şu an kaçıncı olduk? sekizinci olduk. Evet, beşinci olduk. Çöp kamyonu bile var be.
Ah.
Ah, çarpmayacaktın oraya be. Çöp kamyonu bile bizi geçti be.
Wee.
<laughs> Evet.
<laughs>
Harikasın dostum. Birinci oldun. Evet. Aynı bölüm. Aynı bölüm arkadaşlar.
Çöp kamyonu nerede?
Aynı bölüm geçmeye çalışıyorsun. Çöp kamyonu çok geride kaldı.
<laughs> Çöp kamyonuna meydan okuduk.
Birinci ben.
Arkadaşlar ilerledikçe haritada yerimiz e, kendi amblemimiz küçülüyor.
Birinci ben.
Allah!
Bu haritada şaka yapıyor.
Tam arkamda adam vardı.
<laughs>
Tam arkanda adam vardı.
Birinci benim. <laughs>
Bir tane daha geldi arkadaşlar.
Evet, yapma yapma. Burada yine aynı hataya düşme.
<laughs>
Evet geldi bak arkanda, görüyor musun? Arkanda. Uzaklaşıyor. Tekrar aynı yerde duvara çarparsan bitersin. Bitersin yani. <clears throat>
Adam geldi. Traktör geldi.
Evet. Şu an birinci sıradasın. Evet. Birinci sıradasın.
Çok drift yapmaya gerek de var.
Çok gerek yok bence drift yapmaya.
Çok gerek var. Çarpa çarpa gidiyoruz baksana.
Nasıl gerek yok?
Bak şimdi şurada drift yapmayacağım.
Çarpıyor mu drift yapması?
Dur şuraya.
Yeri yıktı.
Aa, bak önemli bir yere geldik. Burası çok önemli bizim için.
Baba yeri mi yıktı?
Evet, burayı da geçtik. Ee, evet, şu an final turuna giriyoruz.
Yeri yıkmıştı.
Final. Final.
Final turu.
Final. Ben turbo kullanacağımı nereden bileyim?
Turbo tur, tur, turbo bak şu yan tarafta turbo resmi var bence. Bence o turbo resmi.
Evet. Ama ben nereden kullanacağımı bilmiyorum.
Bakarız ona daha sonra.
Oo.
Allah. <laughs>
Güzel. Uy, başlıyor.
Turbo kullanmadan bile birinci oluyor.
Benim yarışım başlıyor. Bak bak.
Evet, şu an çok önemli bir noktaya geliyoruz Efe. Yaklaşıyoruz az önceki yere.
E bir şey olmaz o uçma yerinde.
Uçma yerinde işte takılıp düşersen bitersin.
Orası önemli değil ki.
Bence çok önemli. Geldik bak, burası orası.
Bak şimdi. Dodo!
Heh, ne oldu? Ha, bitiyordun az daha.
<laughs>
Al, al. Lan bitti bitti. Adam ucu ucuza kaldı. Arkadaşlar bu bölümü de geçtik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.